Evet, bugün binom açılımıyla ilgili soruları çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. altı nokta dört bölümümüz. Ee, x artı y üzeri dördün e, açılımını bulun diyor. Ee, x artı y üzeri dördün açılımı x üzeri dört artı dört x küp y artı altı x kare y kare artı dört x y küp artı y üzeri dörttür. Bunu nasıl bulabiliriz? Ya binom formülünü kullanırız. Yani burası dördün sıfırlısı, burası dördün birlisi. Burası dördün ikilisi, burası dördün üçlüsü ki dördün birlisine eşit. Burası da dördün dörtlüsü ki dördün sıfırlısına eşit. Bunları yazarken şöyle bir, bir kolaylık var. Ee, zaten üstler azalarak gidecek. Yani x üzeri dört, x küp birisi azalırken birisi artacak. X küp y, x kare y kare, x y küp, y üzeri dört gibi. Ee, önlerine gelen binomları da e, birinci ile sonuncu, ikinci ile ondan önceki, üçüncü ile ondan sondan üçüncü. Bunlar aynı olacak. Binom formülü gereği n'in k'lısı eşittir n'in n eksi k'lısından. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Binomları da küçük sayılar için ezbere bilebilirsiniz veya e, ez- hesaplayacaksınız. Başka türlü bir yolu yok. X artı y üzeri beş için aynı şeyi soruyor. Ee, X ve x üçüncü soruda da x artı y üzeri altı için soruyor. Benzer mantıkla gidersek x üzeri beş, x üzeri dört y, x küp y kare, x kare y küp, x y üzeri dört, y üzeri beş. Bu sefer de beşin sıfırlısı, beşin birlisi, pardon beşin birlisi, beşin ikilisi, beşin üçlüsü ki aynı. Gördüğünüz gibi bir, beş, on, on beş, bir. Zaten ona kadar bulduysanız gerisi de zaten e, aynada simetri. altıda da bu sefer e, yazmışız. altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisi. Burada da bir, altı, on beş, yirmi, on beş, altı, bir. Gördüğünüz gibi x üzeri altı, x üzeri beş y, x üzeri dört y kare bu şekilde gidiyor. Şimdi dördüncü soruya gelirsek x artı y üzeri on üçte x üzeri beş, y üzeri sekiz. Bu sefer tüm açılımı sormuyor. Sadece x üzeri beş, y üzeri sekizi soruyor. Bu demektir ki on üç tane x y'den beş tane x, sekiz tane y çekeceğiz. Sıra önemli değil. Dolayısıyla kombinasyon kullanacağız. on üçün beşlisi ya da on üçün sekizlisi, ikisi de olabilir. Beşinci soruda diyor ki e, x artı y üzeri yüzün açılımında e, tüm terimler, ortak terimler birleştiğinde kaç terim olur? Burada aslında tahmin edebilirsiniz. Nasıl yazmıştık hatırlayalım. İlki x üzeri yüz olacak. Sonra x üzeri doksan dokuz çarpı y, x üzeri doksan sekiz çarpı y kare diye gidecek. Dolayısıyla x üzeri yüz, x üzeri bire kadar gidecek. Oradan yüz terim gelecek. Birer birer azaldığı için. Veya y'ler artarak gittiği için yüz terim gelecek. Ama bir de x'in olmadığı veya y'nin olmadığı bir terim daha var. Dolayısıyla yüz bir terim olmuş olacak. Beşinci soru.
Altıncı soruda x bir artı x üzeri on birin x üzeri yedili terimini soruyor. Burada da x üzeri yedili terim demek x'ten yedi kere çarpılması demek. Yani x'ten yedi tane alacağız. Birlerden dört tane alacağız. Bu da on birin yedilisi şeklinde olur. Şimdi bunlar kolay. Eğer buradaki bir ve x farklı şeyler olursa işler karışıyor. Hemen bir sonraki soruda bunu görüyoruz. iki eksi x üzeri on dokuzda x üzeri dokuzun şeyi kaçtır? Şimdi burada iki, üç şey yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Aslında bunu buradaki bir önceki sorulardaki formülden anlayabiliriz. Mesela şimdi burada ne yapıyoruz? Mesela şunda altının ikilisi bir kombinasyon terimi geliyor. Bu kolay. Şimdi iki eksi x üzeri on dokuzda x üzeri dokuz için x'lerden dokuz tane seçmemiz lazım. Dolayısıyla on dokuzun dokuzlusu kafadan geliyor. Bunu cebe atıyoruz. Sonra şimdi x üzeri dokuz buradan geldiği için ikinin kaçıncı üssü geriye kalıyor? onuncu üssü kalıyor. Çünkü burada düşünürseniz mesela x üzeri bu altıncı açılışta mesela x üzeri dört y kare. Üslerin toplamı mecburen altı olacak. Dolayısıyla burada x'in dokuzuncu üssünü alıyorsak ikinin onuncu üssünü almak zorundayız. X'in sekizinci üssü olsaydı ikinin on birinci üssü olacaktı. Toplamları dokuz on dokuz olacak şekilde. Dolayısıyla buradan iki üzeri on gelecek. Sonra bir de x üzeri dokuz var. Ama ne yazık ki burada direkt x üzeri dokuz yazamıyoruz. Çünkü bir de bunun önünde eksi var. Yani eksi olduğu zaman o eksi bir üzeri dokuz gibi düşünmemiz gerekecek. Ya da eksi üç üzeri dokuz gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla katsayı aslında on dokuzun dokuzu çarpı iki üzeri on çarpı eksi bir üzeri dokuz, yani eksi bir de başında yer alıyor olacak. Benzer bir örnek biraz daha karışık. sekizinci soruda x üzeri sekiz y üzeri dokuz. Şimdi ne yapacağız? Önce y üzeri dokuz için e, ve x üzeri sekiz için on yedinin sekizlisi veya on yedinin dokuzlusu gelecek. Bu e, binom çarpanı. Sonra x üzeri sekiz elde edebilmek için üç x'in sekizinci kuvvetini almamız lazım. İlk y üzeri dokuz elde etmek için de iki y'nin dokuzuncu üssünü almamız lazım. İşte o zaman ne oluyor? on yedinin sekizlisi üç üzeri sekiz, iki üzeri dokuz, x üzeri sekiz, y üzeri dokuz elde etmiş oluyoruz. Dokuzuncu soruyla devam edersek gene benzer bir soru. X üzeri yüz bir, y üzeri doksan dokuz, iki x eksi üç y üzeri iki yüz. Şimdi ne yapacağız? Gene iki yüzden yüz bir çekeceğiz. Çünkü x üzeri yüz bir veya y üzeri doksan. Yani yüz bir tane x çekmemiz lazım. yüz, iki yüz taneden. O da ikinin iki yüzün yüz birlisi olur. Sonra iki x'in yüz birinci üssü olacak. iki x'in yüz birinci üssü olacak. Çünkü ondan yüz bir tane çekeceğiz. Eksi üç y'nin de doksan dokuzuncu üssü olacak. Şimdi bunları e, eksi üç y'nin doksan dokuzuncu üssü doğal olarak te-, üst tek olduğu için eksi olur. Eksi başa gelecek. iki yüzün yüz birlisi iki üzeri yüz bir ve üç üzeri doksan dokuz geldiği zaman x üzeri yüz bir, y üzeri doksan dokuzun katsayısı ortaya çıkmış olacak.
Şimdi onuncu soruyla devam edelim. onuncu soru birazcık daha karışık. Bu sefer x artı bir bölü x üzeri yüzün x üzeri k'lı terimler. Herhangi bir k için x üzeri k'yı soruyor. Şimdi burada biraz kafayı çalıştıracağız. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki tabii hepsini kafayı çalıştıracağız. <laughs> Aslında bir şey değişmiyor ama birazcık daha karışık aslında. Şimdi formülü hatırlayalım. Buradaki ne yapıyoruz? Önce en yüksek terimden başlayalım. Yani x'in yüzüncü üssünü düşünelim. Bu burada. Bunun katsayısı ne olacak? yüzün yüzlüsü. Yani bir. Sonra bunun doksan dokuzuncu üssü gelecek. X üzeri doksan dokuz. Ama bunun da birinci üssü gelecek. Şimdi yukarıdan x üzeri doksan dokuz, buradan da bir bölü x gelince üst x üzeri doksan sekize düşecek. Ama bunun çarpanı yüzün doksan dokuzlusu. Sonra x üzeri e, bunun doksan sekizinci üssü, bunun da ikinci üssü gelince x üzeri doksan altı olacak. Yani üsler ikişer ikişer azalıyor olacak. Çünkü ne olacak? X'in üssü bir azalırken bir bölü x'in üssü bir artacak. Dolayısıyla toplam x'in üssü iki azalmış olacak. Bu şekilde yüz doksan sekizde gittiğimiz zaman en son yüzde en son üstte bir bölü x üzeri yüz, yani x üzeri eksi yüz olacak. Yani üsler yüz doksan sekiz dat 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 iki sıfır olacak bir yerde. Ee, tam olarak ellinci de. Çünkü x üzeri elli ve bir bölü x üzeri elli birbirlerini götürecekler. Ee, x üzeri sıfırın katsayısı yüzün ellisi olacak. yüzün kırk dokuzlusu bu şekilde yüzün sıfırlısına kadar gidecek. Yani aslında katsayılar böyle, üsler de böyle. Şimdi bizim k'yı, yani x üzeri bilmem kaçı formüle bağlamamız lazım. Şimdi e, burada bir pozitif olanlar var, bir de negatif olanlar var. Dolayısıyla önce pozitif olanlarla başlayalım. Veya de sıfırı da include edelim. İ, çiftler için sadece şey var. Dolayısıyla k iki m'li gibi bir şeyse o zaman e, mesela e, elli için ne olacak? elli artı m olacak. Sonra kırk dokuz için yüzün doksan dokuzlusu. doksan altı için yüzün doksan sekizi. Dolayısıyla yüzün elli artı m'lisi x üzeri iki m olacak formül. K eksi m için bu sefer burası mesela eksi e, elli olsun. Eksi elli değil elli. O zaman burası da yüzün sıfırlısı olacak. Dolayısıyla yüzün elli artı m'lisi x üzeri iki m, yüzün elli eksi m'lisi x üzeri eksi iki m olmuş olacak. M pozitif ve sıfır olanlar için, m küçüktür sıfır olanlar için de bu şekilde doğru olacak. Tabii dikkat edersek yüzün elli artı m'lisi ile yüzün elli eksi m'lisi aslında toplandığı zaman aynı şeye karşılık geliyor. Dolayısıyla e, o şekilde bir şey yapabilir miyiz? Olabilir. Ama ana fikir bu şekilde böldüğümüz zaman daha açıklayıcı oluyor. on birinci soruya gelirsek on birinci soruda diyor ki bu sefer x kare eksi bir bölü x üzeri yüz. Benzer mantık, önce yüzüncü üssünü alalım. Bu sefer x üzeri iki yüz olacak.
doksan dokuzuncu üssü aldığım zaman yüz doksan sekiz buradan gelecek. doksan dokuz kere iki. Bir de buradan düşecek yüz doksan yedi. Bu sefer her birinde x kare bir azalırken, yani x'in üssü iki azalırken bir de buradan azaldığı için üç azalıyor olacak. Yani üçer üçer azalan bir şey olacak. Yani iki yüz, yüz doksan yedi, yüz doksan dört diye gidecek. En sonuncu da x üzeri eksi yüz olacak. Burada bir de artı eksi problemimiz var. Çünkü buradan eksi geliyor. Bunun üssü sıfırsa artı olacak. Eksi artı eksi artı eksi, en sonunda da artıyı buluyor olacağız. Ortanca terim x üzeri elli olacak. Çünkü bunun iki çarpı elli eksi elli sonuç elli çıkar. Sonuçta da bu şekilde de katsayılar veriliyor olacak. Şimdi buradan K ile başlarsak. Şimdi K'yı nasıl seçeceğiz? K iki yüz eksi üç M olsun. Bu sefer böyle tanımlayalım. iki yüz eksi üç M dediğimiz şey, yani M sıfırsa ne olacak? X üzeri iki yüz olacak. M bir ise x üzeri yüz doksan yedi olacak. M yüz ise x üzeri eksi yüz olacak. Bu şekilde verdiğimizde aslında çarpan eksi bir üzeri M, sıfır koyduğunuzda artı, bir koyduğunuzda eksi olduğuna dikkat edin. Çarpı yüzün m'lisi, çünkü birer birer azalıyoruz. Çarpı x üzeri k olmuş olacak. Yukarıda da aynı şeyi yapabilirdik. Mesela orada da ne diyebilirdik? E, k eşittir yüz eksi iki m derdik. E, bu sefer de e, aslında yüzün m'lisi x üzeri k'da diyebilirdik. O şekilde de ifade etmemiz mümkündür. Geliyoruz on ikinci soruya. Diyor ki e, Pascal üçgeninin onun K'lısı şeklinde olanların formülü şu. bir, on, kırk beş, yüz yirmi vesaire. E, bu satırın bir altını hemen hesaplayın diyor. Aslında Pascal üçgenindeki e, hesabı hatırlarsak bu satırı yazıyoruz. Sonra altıncı satırı bir altındaki satırı yazarken üstteki önce buraya bir yazıyoruz. Buraya bir yazıyoruz. Sonra üstteki iki satırı toplayıp altına yazıyoruz. bir, on, on bir, on, kırk beş, elli beş, kırk beş, yüz yirmi, yüz altmış beş, yüz yirmi, iki yüz on, üç yüz otuz. Bu şekilde bütün satırı dolduruyoruz. on üçte ise dokuzuncu satırı direkt hesaplayın diyor. Bunu zaten bir, iki, üç, dördüncü sorularda yapmıştık. dokuzun sıfırlısı, dokuzun birlisi, dokuzun ikilisi, dokuzun üçlüsü, dokuzun dörtlüsü, dokuzun beşlisi. Buraya kadar hesaplamamız yeterli. Çünkü dokuzun beşlisinden itibaren zaten dokuzun dörtlüsüyle aynı sayılar olacak. Onları da alt alta yazıyoruz. Şimdi bir sonraki soru on dördüncü soruda e, diyor ki n'in sıfırlısından n'in e, n'lisine kadar olanlar şu şekildedir. N'in sıfırlısı n'in birlisinden küçüktür. N'in birlisi nokta nokta n'in n bölü ikilisinden küçüktür. O da n'in n bölü ikisinin üst e, değerinden eşittir ve diğere doğru da azalarak gider. Şimdi bunu ispat etmek için şöyle bir şey yapacağız. Ön, bunların binom formüllerine yazacağız. Yani n'in k'lısı nedir? N faktöriyel bölü k faktöriyel n eksi k faktöriyel. Bir öncesine n'in k eksi birlisi n faktöriyel k eksi bir faktöriyel n eksi k artı bir faktöriyel. Şimdi bir sonrakinin bir öncekinden büyük olma durumunu soru işareti yapacağız ve neye ihtiyaç olduğunu göreceğiz. Formülleri yan yana yazalım.
N faktöriyel k faktöriyel n eksi k faktöriyel bunu yazdık. Buraya da n faktöriyel k eksi bir faktöriyel n eksi k artı bir faktöriyel yazdık. N faktöriyel birbirini götürür. Bunların hepsi pozitif zaten, problem yok. Ee, burada k eksi bir faktöriyel k faktöriyelle götürür. Burada k kalır. Burada da n eksi k faktöriyel buradaki n eksi k artı bir faktöriyel de buraya götürür. Dolayısıyla sonuçta yukarıda n eksi k artı bir büyük e, soru işareti büyüktür k kalır. Bunu bu tarafa, onu bu tarafa attığım zaman n büyüktür iki k eksi bir kalır. Yani n iki k eksi birden büyükse bir sonraki bir öncekinden büyük olacak. Değilse küçük olacak. Dolayısıyla k cinsinden ifade edersek k küçüktür n artı bir bölü iki ise bu şart sağlayacak. K eşittir n artı bir bölü iki ise bu şart sağlayacak. K büyüktür n artı bir bölü iki ise bu şart sağlayacak. Bu da zaten istediğimiz şeye karşılık gelecek. Çünkü k küçüktür n artı bir bölü iki aslında n bölü ikinin e, alt e, değerine karşılık gelir. K büyüktür n artı bir bölü iki de o da K, e, n'in n bölü ikinin e, e, üst değerine karşılık gelir. Buradan da ispatı gerçekleştirmiş oluyoruz. on beşinci soruyla devam edersek on beşinci soru diyor ki n'in e, k'lısı küçüktür iki üzeri n bütün pozitif sayılar için ispat edin. N'in k'lısı iki üzeri n'den küçük eşittir. Bunu ispat etmek için şöyle bir şey yapacağız. X artı y üzeri n'i açacağız. X artı y üzeri n nedir? N'in sıfırlısı artı n'in birlisi x üzeri n, n'in n eksi birlisi, n'in e, n'lisi. Sonra her yere bir koyacağız. X ve y'ye bir koyacağız. X ve y'ye bir koyduğumuz zaman burası iki üzeri n çıkacak. Burası n'in sıfırlısı, n'in birlisi, nokta nokta n'in n eksi birlisi artı n'in n'lisi olacak. Şimdi bu sayıların hepsi pozitif. Biliyoruz. O zaman bu sayıların hepsi iki üzeri n'den küçük olmak zorunda. Her biri tek tek. E bunlar neye karşılık geliyor? N'in k'lısına karşılık geliyor. Bu peki nasıl eşitlik ne zaman olur? Bu sayılar tek bir sayı olursa. Yani bu şu demek. Bunların tek bir sayı olması ancak n'in sıfırlısının n'in n'lisine eşit olmasıyla, bu da n'in sıfır olmasıyla mümkün. Eğer n sıfırsa burada tek bir terim olacak. O da zaten iki üzeri n eşit olacak. O da n eşittir sıfır iken. Evet, sorularımız bugünlük bu kadar. Ee, bir sonraki derste görünme, gözükme, e, üzere.